Medikal estetik hekimi Doktor Rojin Alpergin bugün konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ülkemizin en uzak noktalarından Van'dan buraya kadar geldiniz.
Evet.
Çok memnun olduk. Gerçekten de büyük gayretlerle zamanınızı bize ayırdınız. Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, yılın çok büyük bir bölümü karlarla kaplı. Hem karın ciltteki etkisi hem yazın güneşin etkisi ile zor bir coğrafyada hekimlik yapıyorsunuz. Ve lekelerle de çok uğraşıyorsunuz. Lekelerle de tedavi etmek için çok uğraşıyorsunuz. Biz size bugün leke sormak istiyoruz efendim.
Evet, Van aslında güneşi Türkiye'de en çok görebilen şehirlerden. O yüzden hem rakım yüksek, hem kışın kardan yansıyan ışınlar, hem güneşi çok görmesi bize leke hastasını evet maalesef çok fazla geliyor.
Olarak çok çok fazla hasta geliyor.
Aynen.
Bu konuda da sizlerin eminim bizlere ve ekranlarımız aracılığıyla izleyicilere lekeyle ilgili söyleyeceğiniz, özetleyeceğiniz çok önemli konular vardır. Siz leke tedavilerinde farklı, güzel ve özel bir yöntemler tercih ediyorsunuz. Bize genel manada neler uyguladığınızı anlatabilir misiniz efendim?
Aslında leke tedavilerinde lazer enerjilerini, mezoterapileri, peelingleri sıklıkla kullanıyoruz ama benim klinikte en fazla kullandığım ve sonuçlarından memnun olduğum tedavim Cosmelan leke tedavisi. Cosmelan hem uygulama tekniği, hem ağrısız olması, hem sonuçları itibariyle bizim en çok tercih ettiğimiz uygulamalarımızdan biri. Tabii hani hastadan hastaya değişiyor. Cilt analizini yaptıktan sonra bazı hastalarımız uygun oluyor, bazıları olmuyor. Ona göre farklı farklı tedaviler tercih ediyoruz.
Çok güzel, çok önemli bir noktada birçok başlık kullandığınızı anlıyorum. Peki klinik olarak bu uygulamaları nasıl yapıyorsunuz, leke tedavisini?
Leke tedavisine hastamız kliniğe geldiğinde ilk önce cilt analiz cihazımızla analizini yapıyoruz. Anamnezini alıyoruz. Lekenin öyküsünü, nasıl oluştuğunu, nedeninin ne olduğunu belirliyoruz. Buna göre de belli bir tedavi protokolü çıkarıp ona göre ilerliyoruz. Hastamız gebelikle birlikte oluşmuş bir leke ise ya da yaşlılıkla ya da işte bir enflamasyon sonucu oluştuysa farklı farklı nedenler oluyor. Bu nedenlere ve öyküsüne göre tedavi seçeneğini belirlemiş oluyoruz. Sonrasında ona göre de belirli bir yol haritası çıkarıp o şekilde ilerliyoruz.
Evet, gördüğüm kadarıyla bugün siz bize leke tedavisinde daha çok sizin spesifik uyguladığınız bir maskeli bir tedavi yöntemi, leke tedavisi yöntemini bize anlatacaksınız.
Evet. Evet.
Bunu nasıl, ne şekilde yapabiliyoruz acaba?
Aslında çok hani ağrılı, meşakkatli bir tedavi değil. O yüzden burada da uygulamaya uygun olduğu için hastalarımız görsün diye burada da bir küçük bir uygulama yapacağız hastamıza. Sonraki protokolünü birlikte ayarlayacağız. Şöyle Maskemizi ilk önce homojen bir hale getiriyoruz.
Evet.
Öncesinde tabii biz hastamızın yüzünü arındırdık. Arındırdıktan sonrasında uygulamamıza geçiyoruz. Aslında burada da gösterebiliriz.
Tabii ki. Bu maske ile yapılan leke tedavisi ile hangi lekeleri gideriyoruz hocam öncelikle?
Aslında çok geniş bir skalası var. Doğum lekeleri, gebelikle birlikte oluşmuş melazmalarda, güneş lekelerinde, yaşlılık lekelerinde ya da bir enflamasyon sonucu oluşan lekelenmelerde en çok tercih ettiğimiz gruplar.
Hocam öyle bir yerden girdiniz ki şimdi kahvaltısını yapan izleyicilerimiz boğazına dizdiniz hepsini. Kızım gel koş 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 içeriden leke, doğum sonrasındaki lekenin de tedavisi yapılıyormuş.
Evet.
Akne sonrasındaki lekenin tedavisi yapılıyormuş der gibi oldular, duyar gibi olduk. Şimdi siz bize bu lekenin tedavisini yapılabilmesi için bir maske uygulamasını gösteriyorsunuz.
Evet.
Ama biz biliyoruz ki bu maskeler yapıldıktan sonra kişilerin yüzü tüp patlamış gibi kıpkırmızı gezer diye hep duyarız.
Aslında
Mankenimiz duyacak mı, böyle bir şey olacak mı?
evet, öncesinde anlattık.
Evet.
Şimdi bu maske uygulamasında uygulamaya geçmeden önce hastaya gerekli bilgilendirmeleri yapıyoruz. Evet, enzimatik bir peeling olduğu için, peeling özelliği olduğu için belli bir süre kızarıklığı, ödemi, soyulmaları olacak. O yüzden bu süreci daha rahat atlatması için hayatını buna göre ayarlaması gerekiyor. Özellikle ilk 24-48 saat içinde belirgin bir ödeme olacak. Ama bu tedavi kitimizin içinde zaten onu yatıştırmaya yönelik Melan Recovery'miz var ve 130 faktörlü güneş koruyucumuz var.
O da var.
Hastamız bunu uyguladığında ortalama 48 saat içinde bu kızarıklıkları ve yangıları geçiyor. Hassasiyete göre değişiyor ama ortalama 2 ile 7 gün arasında cildi toparlanmış oluyor. O yüzden hani böyle çok fazla korkulacak bir durumda değil.
Bir durumda değil.
<laughs>
Peki görelim bakalım bu maske nasıl yapılıyor hocam? Aynı zamanda anlatın tabii bize.
Evet. Şimdi Cosmelan'ı biz hastanın lekesine, durumuna göre bir ya da iki seans olarak yapıyoruz. Bunun kalma süresi hastadan hastaya değişen bir aralıkta ortalama 8 ile 12 saat arasında kalan bir uygulama.
Rojin hocam hem yapın hem de bizim izleyicilerimizden de gelen soruları derledik. Onları yöneltelim. 8 ile 12 saat dediniz. 8 ile 12 saat bizim muayenehanemizde mi bekleyecek bu hastamız?
Şöyle, hastamız 1 saat boyunca klinikte kalıyor. 1 saat sonrasında istediğimiz herhangi bir reaksiyon, istemediğimiz bir durum yoksa hastamızı bu şekilde eve gönderiyoruz.
Yoksa. Tamam.
Hastamız bizim belirlediğimiz süreden sonra ılık suyla yüzünü yıkıyor. Sonrasında bizim devamında verdiğimiz Melan Recovery'ni ve güneş kremini kullanıyor.
Bu tedavinin ikinci önemli basamağı olan Cosmelan devam kremimizin de başlangıcı var. Onu biz zaten hastamıza reçete ediyoruz. Neyi nasıl kullanacak, hangi günlerde kullanacak? Çünkü yeri gelecek günde 3 defa kullanacak, yeri gelecek 3 günde bir kullanacak. O yüzden hastamız 15 günde bir kliniğe kontrol seanslarına geliyor. Böylece nereye, ne sonuçlar aldık, hastamız ne düzeyde dikkat ediyor, bunu da belirlemiş oluyoruz. Ortalama 2 ay ile 4 ay arasında istediğimiz düzeye gelmiş oluyoruz, sonucumuzu alıyoruz.
Evet.
Bunu da korumak için hastamız devam kremini kullanıyor. Devam kremimiz uyguladığımız maske kadar güçlü bir ürünümüz aslında. Bu özellikle enzim özelliğinden kaynaklı lekenin tekrar oluşumunu baskılıyor. Ve bunu bir yıl kadar kullanmasını öneriyoruz ki tekrar o lekeler oluşmasın, elde ettiğimiz güzel sonuç devam etsin diye.
Evet. Bu maske sanıyorum her yerde eşit miktarda sürülmesi gereken bir tabaka şeklinde olmalı.
Evet ama aslında ilk önce lekelerin yoğun olduğu yerlerden başlıyoruz. Onları ilk önce halletmeye çalışıyoruz. Göz küresine yakın ince tabakanın olduğu yerlere girmiyoruz. Onun dışında yüzün her tabakasına eşit miktarda dağıtıyoruz.
Tabii burada dikkat edilmesi gereken hususların birileri de birkaçı da göz kenarlarında, özellikle gözyaşı oluklarının olduğu alanlarda, çok ince derinin olduğu alanlar, burun kenarının olduğu alanlarda, kıvrımların olduğu bölgelerde, ağız kenarında bu maskenin, peeling maskenin kullanılmasının bir takım sakıncaları oluyor olsa gerek.
Evet. Evet, o yüzden zaten aslında klinikte uygulanması gereken bir tedavi. Bazen hastalar işte hocam maske evde uygulasak, böyle dışarı çıkmasak diyorlar.
Yani verin bize maskeyi uygulayalım, tabii tabii.
<laughs> Evet, ama öyle bir şey değil. Hastamızın bir saat kalması gerekiyor, doğru uygulanması gerekiyor, doğru takip edilmesi gerekiyor ki güzel sonuçlar elde edelim. Çünkü güçlü bir ürün, bunu yanlış kullandığında yanlış sonuçlar da elde edebilir, ciddi sıkıntılar da yaşayabilir. O yüzden bu uygulamamız sadece klinik şartlarında uygulanıyor. Biz sadece burada küçük bir demo yapıyoruz sizinle.
Peki hocam daha sonra hasta evde nasıl temizliyor?
Hastamız ılık suyla çok rahat çıkabilen bir maske. Ilık suyla yıkıyor. Sonrasında işte Melan Recovery ve 130 faktör içerikli güçlü bir güneş koruyucumuzu kullanıyor.
Sürekli mi kullanması gerekiyor?
Evet, şimdi leke sadece dış etkenlerden değil, genellikle genetik yatkınlıktan da oluşan bir problem. O yüzden her zaman leke oluşabilir. Oluşmasın diye özellikle içinde 130 faktör içerikli güçlü bir koruyucumuz var. Ve özellikle Cosmelan Devam kremimizi en az bir yıl kullanıyor ki tekrar lekeleri oluşmasın.
Evet. Peki hocam bu işlem kime yapılamaz? Yani bizi izleyen izleyicilerin hepsi kurtulduk diye size geldiğini düşünüyoruz.
Evet.
Kime yapılamaz?
Aynen. Gebelere, emzirenlere, aktif cilt hastalığı olanlara, aktif herpesi uçuğu olanlara uygulamıyoruz.
Evet.
Rozasea hastalarına uygulamıyoruz peeling etkisi olduğu için. Ama geri kalan hastalarımıza uygulayabiliyoruz.
Çok güzel söylediniz. Peki bu leke tedavisinde sadece ülkemizde kullanılmıyor. Dünyada belki de çok sıklıkla tercih edilen yöntemlerden birisi. Sizin görev yaptığınız yer gibi güneşin çok yoğun olmayan ülkelerinde de yerlerinde de var mı bu tedavi yöntemi?
Evet, zaten tedavi İspanya'dan gelen, Barcelona'dan gelen bir tedavi. Orada da hani çok fazla uygulanıyor. Orada da hastaların yani bazıları elde ediyor, hani hocam gelelim yapalım diye yapanlar var. Biz zaten Van'dan kaynaklı İran-Irak sınırına yakın olduğumuz için oradan da talepler oluyor tabii.
Olabiliyor. Hocam son olarak belki de en can alıcı bölüme geldik. Bu pahalı bir tedavi midir hocam?
Cosmelan lekeleri götürmesiyle birlikte çok ciddi bir anti-aging uygulama. Bizim birçok mezoterapiyle elde edemediğimiz çok ciddi bir cilt canlılığı elde ediyor. Aynı zamanda lekeleri götürüyor. Bu iki görevi bir arada yapıyor olması ve hani fiyatını karşılaştırdığımızda çok büyük bir maliyetten bahsetmiyoruz. Hastanın hem lekeleri gidiyor hem ciddi bir anti-aging uygulama, cildi canlanıyor ve bunu ağrısız kısa bir sürede elde ediyor. Yani biz diğer leke tedavilerinde 6-8 seansları görürken bu 1-2 seansta ortalama 2 ayda sonuç aldığı bir tedavi.
Hocam çok güzel, çok güzel söylediniz.
O yüzden çok maliyet.
Gerçekten de leke sorunu olan gebelik sonrasında, ergenlik sivilceleri sonrasında birçok sebepten sonra olan akne sorunları ile çıkan lekelerin giderilebilmesinin de mümkün olduğunu böylelikle görmüş olduk. Buraya kadar Van'dan geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Şeref verdiniz tekrardan.
Siz de bizi onurlandırdınız. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim Rojin Hocam.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Van'dan gelen konuğumuzu uğurladık. Şimdi kameralarımızı İstanbul'a dönüyoruz. Diş hekimi ve protez uzmanı Doktor Çağdaş Kışlaoğlu bizler için çok güzel görüntüler hazırladı. Hep birlikte izliyoruz efendim.
Çok Yaşa devam ediyor.